Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Bir şey yapmıyoruz baba.
Bak sana ayakkabı aldım. Beğendin mi kızım?
Ay çok güzel. En sevdiğim.
Bak sana da bundan aldım oğlum. Beğendin mi oğlum?
Aa, baba en sevdiğim.
Hmm.
Evet çok güzel.
Hadi güle güle kullanın çocuklar.
Evet. Senin ayağın niye ıslak?
Evet.
Boş ver kızım, dışarıda çok yağmur yağıyor. Hadi siz bakın ayakkabınıza. Ben e, elimi ayağımı
Abi babamın ne ayağı ıslak? Hadi gel bakalım.
Tamam.
Gel bakalım.
Gel.
Aa, babam da
Aa,
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
bir
Ne vardı dışarıda?
şey yapma, teşekkürler baba.
Ne oldu çocuklar?
bizi çok sevdi.
Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Telefon çalıyor. Siz nereden geliyorsunuz çocuklar? Neredeydiniz siz?
Kendi harçlıklarımızla sana yeni ayakkabı aldık.
Aa, bu ne? Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Sana aldık. Evet.
Ya hiç gerek yoktu ya çocuklar ya.